Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda mantar figürü nasıl örülür onu gösteriyor olacağım. Ben bunu beş santimlik bir çıt çıt toka için ördüm. Siz ister tokada isterse bebek kıyafetlerini süslemede kullanabilirsiniz. İki aşamadan oluşacak: şapkası ve sapı. Ana rengim kırmızı ve krem rengi. Süslemeler için ise beyaz ve yeşil kullanacağım. Şapkasını örmekle başlıyorum. Kırmızı ipimi alıyorum. Sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamın içine zincirimi sabitledim. İki tane zincir çekiyorum. Sabitleme zinciri ile birlikte üç. Tığımın başına ip doluyorum. Sihirli halkamın içine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Tığımı doladım, sihirli halkama girdim. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çektim. İkinci trabzanımı yaptım. Son trabzanımı, üçlü trabzanımı yapıyorum. üç zincir çektim. üç tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi aynı yere sihirli halkamın içine dört tane ikili trabzan yapacağım. İkisini çektim, ikisini çektim. iki, üç ve dört. dört tane ikili trabzandan sonra bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tek çektim, iki çektim ve iki çektim. Üçlü trabzan kalbin uç kısmını, orta kısmını oluşturuyor. Yani bu kenarı ördüm. Aynı işlemleri diğer tarafa da tekrarlayacağım. dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. En başta yaptığım gibi üç tane zincir çekiyorum ve sihirli halkama kapama yaparak birleştiriyorum. Burası tepe noktası. Şimdi ilk başta çekmiş olduğum üç tane zincirin arasına giriyorum. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum.
Aynı yere tığımın başını doladım. üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Yandakine de üç tane tra-, ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üçüncüyü de aynı yere batıyorum. üç. Bir sonrakine de aynı yere üç tane batarak ikili trabzan yapıyorum. Ve üç. Ne yaptım? Başlangıç zincirimin içine iki tane sık iğne yaptım. Aynı trabzana, yani zincir çektiğim trabzanı içine üç tane ikili trabzan yaptım. Sonraki iki ilmeğe de üç tane ikili, ikili trabzan yaptım. Yani toplamda dokuz tane ikili trabzan yapmış oldum. Sıradaki üç ilmeğin her birine birer kere ikili trabzan yapacağım. Bir kere batıyorum. bir, iki ve üç. Sıradaki ilmeğe aynı yere iki tane ikili trabzan yapacağım. bir, aynı yere batıyorum. iki. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı yere bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu benim kalbimin ortası oluyor. Aynı yere bir tane de ikili trabzan yapıyorum. Ne yaptım bu ilmek için? Bir tane ikili trabzan, bir tane üçlü trabzan ve yine bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi yine aynı şekilde devam edeceğim. Diğer tarafını öreceğim. Buradaki işlemleri diğer taraf için tekrarlıyorum. Aynı ilmeğe iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonraki üç ilmeğe tekli trabzan yapıyorum. Her birine birer kere batıyorum.
Geriye üç tane trabzanım kaldı. Onu da buradaki gibi her birinin başına üçer kere ikili trabzan yapıyorum. bir, ikinciyi aynı yere battım ve üçüncüyü aynı yere battım. üç tane trabzan yaptım. Sonraki ilmeğime geçiyorum. bir, iki ve üç. Aynı yere üç tane ikili trabzan yaptım. Sonraki ilmeğime geçiyorum. bir, iki ve üç. En son çekmiş olduğum üç tane zincirim kaldı. Buraya da başta yapmış olduğum gibi iki tane sık iğne yapıyorum. bir ve iki. Şu halkamı biraz çekip daraltıyorum bunu. Ortası delik kalmasın. Mümkün olduğunca çekelim bunu. İki tane sık iğneden sonra bu deliğin ortasına giriyorum. Buradan bir tane ilmek alıp kapama yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. İpleri arkaya alıp yürüteceğim bir miktar. Kesiyorum. Mantarın şapkası bu kadardı arkadaşlar. Şimdi sap kısmını örmek üzere krem rengi ipimi alıyorum. İpimi aldım. Sabitleme zincirimi çektim. on üç tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on ikinci zincire iki tane sık iğne yapıyorum. Arkasını döndürdüm zincirimin. on ikinci zincire battım. iki tane sık iğne yapıyorum buraya. Şu başlangıç noktama, ilk sık iğneme ben şu ilmek belirleyicimi takmak istiyorum. Şimdi kalan zincirlerimi son zincire gelene kadar sık iğne yapıyorum. Tekli sık iğne. Her ilmeğe bir kere giriyorum. bir, iki, on tane sık iğne yaptım. Son zincirime geldim. Bu zincirimin içine yedi tane ikili trabzan yapacağım. Tığımın başını doladım. Zincirimin içine girdim ve yedi tane trabzan yapıyorum ikili. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şuradaki ilk trabzanıma da ilmek belirleyicimi takacağım. iki, dört, altı, yedi. Şimdi bu tarafı da diğer taraftaki gibi aynı şekilde sık iğne ile sonuna kadar geliyorum. Son sık iğnemi yaptım. Şimdi tepe noktasına geldim. İlmek belirticimi çıkartıp buraya ilmek kaydırma yapıyorum. Aynı yere ilmek kaydırma yaptığım yere iki tane sık iğne yapacağım. bir ve iki. Şimdi bir sonraki ilmeğe de iki tane sık iğne yapıyorum. bir ve iki. Kalan ilmeklerimi trabzanlarıma gelene kadar sık iğne örüyorum. Trabzanlara geldim. Trabzanların yedi tane trabzanım vardı. Her birinin başına iki kere sık iğne yapıyorum. Birinci trabzanıma girdim. Birinci sık iğnem ve ikinci sık iğnem. İkinci trabzanıma giriyorum. bir ve iki. Sıradaki trabzanıma giriyorum. Aynı yere iki tane sık iğne yapıyorum.
Sıradaki trabzanım. Aynı yere iki tane yaptım. Sonraki trabzana girdim. Aynı yere iki tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine girdim. Aynı yere iki tane sık iğne yaptım. Son trabzanıma girdim. bir, iki. Aynı yere iki tane sık iğne yaptım. Kalan ilmeklerimi sık iğne yaparak son zincire gelene kadar örüyorum. Son zincirime geldim. Burada iki tane sık iğne yapıyorum. Bu zincirime iki tane sık iğne yaptım. Şimdi tepe noktasına kaydırma yapıp kapatacağım. Aradaki zincirimi atlıyorum. Bir tane zincir var. Orası kısa kaldı. Görüntünün güzel olması için bir sonraki zincirime kaydırma yapıp kapatıyorum ve bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. İpimi arkada yürüteceğim bir miktar. Sapımız da bu, bu kadardı arkadaşlar. Şimdi işlemeyi göstereceğim. Yeşil ipimi iğneme geçirdim. İpimin ucunu bağlıyorum. İğnemi mantarın kalın kısmında arkadan tam orta kısmından öne doğru geçiriyorum. Bir miktar ip bırakıp elimle tutup aynı yerden geri giriyorum. Şuradan çıkıyorum arkadan yine. İpime geçiriyorum iğnemi. Şurası ipin arasında kalacak şekilde tekrardan aynı yerden giriyorum. Bunu buraya tutturuyorum. Başlangıç noktamdan çıkıyorum. Diğer tarafı yapacağım. Bir miktar ip bırakıyorum. Elimle tutuyorum. Aynı yerden tekrar giriyorum.
Tam şunun karşısından çıkıyorum. Bir önce yapmış olduğum şunun karşısından çıkıyorum. İpimden geçiriyorum iğnemi. İpimin arasında kalacak şekilde çıktığım yerden geri giriyorum. Bu kadar. Arkada bunu birazcık yürüteceğim. Şöyle şuraya sabitliyorum ve ipimi kesiyorum. Kafanın işlemesine geçelim. Beyaz ipimi alıyorum. Şuradan ikinci sıranın orta kısmından çıkış yapıyorum. Arka kısmı bir miktar uzun bırakıyorum. Burayı bağlamıyorum çünkü sap kısmını yapıştırdığımda buradaki bağlanan nokta dışarıda kalıyor. Buranın silikona yapışması için uzun bırakıyorum. Birin, ikinci sıranın ortasından çıktım. Birinci sıranın ortasına giriş yaptım. Fazla çektirmeyin ipi. Tekrardan ikinci sıranın ortasından bir yerden çıktım. Ve V şeklini vermek için şuradaki ipin yanından tekrar giriş yapıyorum. Tepe noktasından çıkıyorum. İkinci sıranın ortasından bir yerden birinci sıranın ortasına giriş yapıyorum. Hemen bir tane trabzan boşluk bırakıyorum. Hemen yanına giriş yapıyorum ve V'nin ucundan aşağıya iniyorum. Yan tarafa geçiyorum. İkinci sıranın ortasından birinci sıranın ortasına doğru giriş yapıyorum. İkinci sıranın ortasından tekrardan V'nin ucuna giriş yapıyorum. Kafanın işlemesi de bu kadardı. Arkada ipimi sabitliyorum. Burayı da birazcık uzun kesiyorum. Şimdi silikonla mantarımızı yapıştıralım. Şöyle mantarın uç kısmından orta kısmından şöyle silikonumu boşaltıyorum. Sapımı tepe noktasından itibaren yapıştırıyorum.
Mantarımız bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.